Çekiyorum hadi. Aldım, aldım. Aldım, aldım. Ben çek lan. Al. bunu kim yiyecekti? Yiyemeyen arkadaş. <laughs> Bu arkadaş yani dram çekiyor. Ne yapsın? Üç tane Adana dürüm yedi? 4 <laughs> de kaldı. <laughs> ne Kaldı. <yapıyor? Gülüyor> ne yapabiliriz? <laughs> ah. Pardon. Senin <laughs> <laughs> ben arkadaşlar. Kim lan? Yemiyorum lan Adam bak hele. Bak soğuttu soğuttu. <laughs> ne diyecek şunu? Mangala zaten şu şu var ya şu. Mangala fosil attılar. Şu üstüne koysam kanserojen etki yapacak. Hacı bir de bari yiyin. Yiyin yani. ya yiyin. Şikkiyim her defasında öyle yediyiz. Küfür etme lan da YouTube'a bırak. <laughs> Vay inceliyor ya. <gülüyor> <gülüyor> Mis gibi durum. Ay o benim ev o benim mi Lan içme o benim lan. Olsun abi O anın dibinde bağırıyor da duymuyor. Ya vallahi ben yiyemem bunu yiyemem. ya ben biliyorum ya bunu yemeye çalışsan şimdi bütün yediklerimden beraber çıkarırım. Geç Osman o oturayım. Bir de oturayım da. Ahmet şuradaki ineğe at lan ine. Yiyir mi? Öyle köpek mu lan? Sen buraya lan beni de al abi lan oğlum. Geç herkesi alıyorum dur. Dur öyle. Osman geç. Parteyle kolay gelsin sana da. Sağ olasın. Osman ağzı bardakta. Geç <laughs> Get ya, geç hele bir daha çek ya. Ben elimde var. <laughs> lan asıl Samet diyor da Fatih bakıyor ya. senin değil mi lan? He. Salak. Fatih'le de, Samet'le niye dalga <laughs> geçiyorsun ya? Yardıma bak yemiyor yemiyor yeme Şşş küfür yok beyler Anama babama yedirdim Lan <laughs> ne, ne oluyor lan Dur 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 Ne de Değil ya, mi, <gülüyor> mi? <gülüyor> Yok düşündüm <laughs> Lan korudun <zorunluğa> beni beceredim valla Yedim <laughs> <laughs> seni yedim Buna, buna Lan nasıl çok iyi rol yapıyor ha <laughs> Şöyle Ya daha ben, senin bir yarımında mı var? Oha bu... Eve götürüyorum lan bunu. Hacı ben bunu yarın yeğenime veririm. <laughs> ne öyle gari mecbur yiyecek. Bu kadar düşünmenin ardından. Gari <laughs> <Karara> ulaştırdı. Aaa! <laughs> <laughs> Pisliğin bu kadar. Kalk, kalk, kalk. Neyse biz de böyle gittik. Lan dördünü birden yiyelim var Ben. Hele yani bu dördüncü resmi çıkmıyor. Çıkmıyor diye girmiyor bari. <gülüyor> <gülüyor> Biren çıkmaz. Lan burayı temizleyecek ha öyle poşetlerini iyi kavurmayın. Lan da önümde değil. Uçar gider.